Herkese selam. Bugün İstanbul'da 5. günümüz. Biz bugün Florya'ya geldik. Burayı gezeceğiz. O beni akvaryuma götürecek. Atatürk'ün Deniz Köşkü'ne götürecek. Deniz Köşk Müzesi miydi?
Evet, Atatürk Deniz Köşkü.
Tamam. Oraya götürecek. Güzel bir kremalı balık yedirecek bana. Çok övdü. Daha önce kendisi gitmiş. Sen de denemelisin dedi. Bakalım bunları yapacağız. Yani şimdi görünürde bu var. Sonra Florya sahil yapacağız bir. Ama bizim aklımız yine belli olmaz. Spontane gelişen <laughs> şeyler oluyor. Bazen oraya gitmeyelim, buraya gitmeyelim. Bazen yiyeceğimiz şeyler olmuyor mesela. Bakalım nasıl olacak.
Ya şunlara vuracaksın.
Ne kadar güzel atamızın resimlerini asmışlar buraya. Çekeyim dedim size, güzel bir görüntü olsun. <laughs> Nereye gidiyoruz?
Akvaryum Florya.
Çünkü hayattaki şansım Deniz Müzesi'nde tadilat vardı ve kapalıydı, oraya gidemedik. Direkt akvaryuma geldik. Balıklar göreceğiz bir sürü.
Kaşınıyorum ya, ellerimi tamam lazım.
Yine o gide benimle.
Maalesef.
Maalesef.
<laughs>
Biz biletleri online aldık. Hadi gel.
Şu taraftan gideceğiz. Burası
Ne tarafa gideceğiz?
böyle gidiyorsun işte, o zaten sırayla gösteriyor sana.
Bakalım.
Zaten 5 dakika falan sürüyor.
Gerçekten 5 dakika mı sürüyor? Yalan söyleme.
Sen kaç dakika sürdün?
Bunları başka bir yere gösterecek miyiz?
Yok yok.
Arka cebine koy, atma. Fotoğrafını çekeriz.
Saklayacağım. Evet, şimdi geldik. Akvaryumu gezeceğiz. Duygularınızı alalım. Flash'ta mı çekeyim, flashsız mı?
Flash. Flashlı mı? Belki balıklar korkar.
Bilmiyorum ki. Balıklar flash'tan etkilenmiyor, ben denedim. Evet. İlk yerimiz Karadeniz balıkları.
Rum Mersin balığı. Rum diyor. Oha. Ne kadar büyük altı.
Ve
Ya da yansımadan dolayı mı?
aşağısı balık dolu ya, yansıma değil. Bak burası boğaz balıklarıymış bunlar. İstanbul Boğaz balıkları. Buna bak. Bak bunun kanatları mavi. Bak gidiyor.
İkimizin kafası sığmaz ama buraya.
Sahil gel. Oha. <laughs> Balıklara bak.
Ama çizmişler.
Evet.
Hadi gidelim. Şu büyüye geç.
Gel. Ama balık gelmiyor.
Ay, hadi geç. Aa, bu çok güzelmiş bak.
Evet, benekli benekli.
Solucanlara bak sen, solucanları gördün mü?
Nokta nokta.
Bak en garibi bunlar. Gel. Solucanları izleyelim senin azıcık. Şu tarafa gidelim penguenlere. Çocuklar olmasa daha keyifli geçecek ama olsun.
Ayrı bir dünya var biliyor musun? Gel bak gel. Koş koş koş, göster denizaltını. Aa, ne kadar güzel yüzüyor. Aa, aşkım köpek balığı. Aşkım kocaman. Gel gel buraya gel. Aşkım dişlerini gördün mü? Aşkım. Bizi gördü ve gitti. Poz veriyor bize. Gülüyor gibi. Değil mi?
Ne kadar hızlı yüzüyor be. Bu ne kadar hızlı yüzüyor manyak.
Şunu gördün mü?
Şu maviler çok güzel.
Tabii.
Kayıp balık Nemo.
Balık kankilerimle keyif yapıyoruz. <laughs> Akvaryumun içindeyim. Penguenleri gördünüz mü? <laughs> Çok tatlılardı. Böyle yürüyorlar. Dur yapayım.
<laughs>
Amazon yağmur ormanındayız.
Tarantula görüyor musun?
Hani?
Bunların içinde yok. Bunda var mı?
Kaçmış.
Var işte, nasıl yok? Arkada ya.
Hani?
Aha. Köşedekini görmedin mi?
Ha, tüylü olan değil mi?
Evet.
Görmedim. Tarantula.
Saklanıyor orada. Seni ısırsam. Evet, sevdiğim yağmur ormanlarına bile getirdim. Daha ne yapayım?
Canım sevgilim, iyi ki varsın. Daha ne yapacağım?
Buralarda ne var? Oha, balıkların büyüklerine bak. Büyüklerine.
Ağızları da küçücük ama.
Bak bunlar farklı balık. Tatlı su balığı işte bunlar.
Aman ya. Şunun bıyıklarını gördün mü?
Evet ve bunlar yırtıcı balıklar da var. Bak üstü falan kapatmışlar. Şimdi azıcık sonra ileride şeyler var. Piranalar var.
Amazon ormanlarından gezmeye devam ediyor. Ay, üstüm ıslandı. <laughs> Gerçekten Amazon ormanındayım.
Güzel yapmışlar bence. Ben sevdim.
Çok mutsuz duruyorlar ama hadi gel. Bunları sevmedim. Vatozlar çok tatlıydı. <laughs>
<laughs> Şimdi biraz sonra piranalar var. Bak şuralara şey yapmışlar.
Ne? Aşkım bence buradaki her şey gerçek.
Bak bizi izliyor.
Hangisi? Sen. Kafalarını bence bunlar bir yere vurmuş. <laughs> Kafaları şişmiş aşkım.
Oha bak zehirli şeylerden. Gördün mü?
Ne?
Bak.
Zehirli bitki mi? Ya ne yapıyorsun? Hiç hoşlanmadım.
Birazcık korkmuş gibisin. Gördün mü?
Gördüm. Sarı olanlar değil mi?
Ne? Evet zehirli onlar. Bak aha yeşillere bak.
Zehirli kurbağa gibi.
Yeşiller çok iyi.
Kurbağa mı bunlar?
Evet kurbağa aşkım gibi değil kurbağa.
Oy.
Python.
Aşkım akrabalar.
Sizin anne tarafı.
Koyacağım bunu.
Koy.
Terbiyesiz.
Niye sen öyle diyecektin değil mi? Baba tarafı diyecektin.
Niye? Benim annemle babam akraba. Sen iyi misin?
<laughs> Aşkım espri espri.
Bir kere ben hepsini çok seviyorum.
Buralar piranaymış. Çok tatlı görünüyorlar değil mi? Ama dişlerini görüyor musun?
Sana benziyorlar aynı. Biz şimdi akvaryumdan çıktık, birazcık yürüdük. Burada sosyal tesisler çok var. Biz de dedik ki neden denemeyelim? Florya'da çok yakında bize bu tesis.
Evet.
Hem de sahili falan görüyor, bayağı güzel. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Bakalım, AVM'ye çok yakındı. Ne yapıyorsun?
Sana çiçeği kopardım.
Ben de dedim nereye gitti bu? Ay teşekkür ederim. Hı?
Aa, sevgilim var, çiçeği var.
Ay gel bir tane öpeyim seni.
Uyu bakayım bir tane. Bak Luna Park var.
Oh teşekkür ederim. Aa, evet. Sosyal tesisi de göstereyim size. Böyle içeriden yürüyüş falan yapabiliyorsunuz. Park var şu tarafta. Luna Park bile var. Hava da güzel, serin.
Ve sahile, denize sıfır bir Luna Park. Seninle gondola binelim mi burada?
Ay şimdi ben korkuyorum. Ben sevmiyorum.
<laughs>
Bayılırım.
Oh my god. Ve bayağı güzel.
Evet.
Deneriz ve bir gondola binilir be.
Evet. Ama biliyorsun böyle adrenalinli şeylerden korktuğumu.
Ama bak güzel görünüyor.
Tamam güzel görünüyor olabilir ama binmiştik bir kere, hatırlasana. Teyzenler falan vardı.
Evet.
Discovery'e binmiştik.
Aa bak şey de var. Go kart falan da var.
Yok aşkım.
O sende hiçbir şey yok diyor ha.
Go kart falan. Ben canımı yolda bulmadım.
Makas var. Makasa binelim.
Sen binmek istiyorsan bin bebeğim. Ben seni çekerim.
Bak bir uca sen oturacaksın, bir uca ben oturacağım.
Ne? <laughs> Bir de yanımda da değilsin.
Evet. En tehlikelisi uçlar zaten. Bak bir uca kız oturmuş, bir uca çocuk. Oha bayağı şey.
Saçma sapan. Bakın şuna binelim diyor bana. Bakın. Korkuyorum. Korkuyorum. Binemem. Rezil olduk.
Rezil alık Mika abla. Niye sormak rezil olmak değil ki?
<laughs> Hayır. Biraz önceki yer orası değilmiş.
Ama bak park çok güzel ya.
Birazcık daha yürümemiz gerekiyormuş.
Çok temiz park ha.
Orası düğün salonuymuş.
Ben burayı çok sevdim.
<laughs> Sevdin mi?
Evet vallahi çok temiz park.
Her yeri seviyorsun sen.
Evet, sen yanımda olduğun için seviyorum her yeri.
Bir beni sevmiyorsun. Ya, ooo. Yalan. Kamerada böyle.
Kalbimi biliyorsun. Seni bak ne güzel bir sahile getirmişim Florya'da.
Aşkım benim, iyi ki varsın.
İstanbul'ların en güzel yerlerinden. Bak martıları görüyorsun.
Sus Martı kafana tükürecek şimdi. <laughs>
Park da var bak.
Evet, park falan da var.
Burası çok güzel.
Ama bence buradaki çoğu insan buradaki sosyal tesisleri çok kullanıyorlar.
Evet.
Yani mesela haritadan baktığınızda o kadar çok yorum var ki hatta biz dedik ki acaba bot falan mı bastılar?
Bak.
Bakıyoruz falan, fotoğraflı yorumlar falan olunca dedik yok. Doğru. Bakın manzaraya.
Look at the beauty. Look at the view.
Bakın benim manzaram da burada.
Canım sevgilim. Yalancı seni.
Şımarık.
Yiyecek içecek getirme yazıyor. Herkes yiyecek içecek getirmiş. Burası piknik alanı değildir diyor. Herkes piknik yapıyor. Ama bak.
Şimdi ne yapsın millet aşkım, hayat pahalılığı.
Kent lokantası.
Evet.
Kent lokantası da deneyin evin yanı. <laughs> Ama orası kent lokantası çok uygun.
Hey, Gamze'nin evinin yanında kent lokantası var.
Tam sosyal tesisler uygun değil. Normal fiyatları.
Evet. Menü 40 TL.
Evet. Kent lokantası 40 lira, 50 lira, 60 lira.
Ve menüde falan meyvesi var.
Aa burası bence. Burası bak. İnternette baktığım yer burası.
Tatlısı var.
Yemeği var.
Bak burası kafesi olabilir.
Bence burasıymış Florya Restoran. Ve birçok kişi girip girip çıkıyor bakın. Yalan söylemedik.
Ve bayağı kalabalık, baksana şuna.
Aynen. Sinirim bozuldu. Çok doluymuş. <laughs> Numaramızı aldılar.
Diyelim ki 3 ay sonra müşterin geldi.
Bizi arayacaklarmış. Sıra bize gelir mi Goncam?
Gelir gelir. Numaramızı yanlış vermedik inşallah.
<laughs> Bilmiyorum. O kadar çok yükselmiştim ki şu an. Hemen oturup yemeğimi yiyeceğim diye ama neyse. Birazcık yürür kahve içeriz olmazsa.
Ama küçük bir yermiş. Yani çok büyük değilmiş.
Ama çok temiz görünüyordu. Garsonlar falan, çalışanlar.
Aşkım temizdir İBB'nin yerleri.
Çok temizdi.
Ben şu aşağılara mı bakalım neler var neler yok.
Neyse biz de dedik ki bir kahve içelim falan dedik bizi arayana kadar.
Şeye kahve içmeye.
Şöyle İBB'nin kafesi var. Buraya oturduk. Şu aşağısı sahil ama göremiyoruz şu an. Çok az görüyoruz. Çok kalabalık çünkü. Rosancığım hemen gitmiş bize limonata ve vişne suyu değil mi bu?
Nar.
Nar suyu almış. Bir de yanında profiterol ve keşkül almış. Ne kadar tuttu bunlar?
Herhalde 210 mu öyle bir şey, 220 mi?
Totalde. Çok iyi.
Evet.
Arkadaşlar buraya gelin uğrayın.
<laughs> Burada yemek de yapıyorlar.
Fiyat performans.
Pizza falan da var. Bak insanlar yiyor. Pizza, hamburger ama şey yukarıdaki restoran.
Ben restorana gitmek istiyorum.
Burası büfe. Burası büfe. Yani simit var, pizza var, poğaça var. Tost var.
Ben restorana gitmek istiyorum. Onun için bekleyeceğiz. Oğuzhan dayanamadı. Pizza ve paçanga denemek istedi. Çünkü herhalde bize sıra gelemeyecek ama manzaramıza bakın. Çok güzel. Burada böyle yemek yiyorsunuz. Çok uygun fiyata. Pizza ne kadardı?
Pizza menü 210.
Tamam. Bu paçanga.
40 mı 65.
Bu?
Bu menü işte bu.
Menüye dahil mi? Bu da mı var içinde?
Evet. Evet.
Aa, bu üçüne mi verdin 210? Çok iyi.
Bu da tostum da var burada.
Paçangaya da 40. O ne?
Kaşık tost söyledim.
<laughs> Niye böyle bir şey yaptın?
Hepsinden sipariş ettim. Hepsinden yedim.
Merak mı ettin tadlarını? Hadi ye bakalım. Nasıl?
Soya.
Ben de yiyip geliyorum. Sosyal tesisten çıktık. Ama bir şey söyleyeyim mi? Ben kesinlikle İstanbul'da yaşasam gelirim. Net.
Evet, gelinir bence de.
Net.
Yani restorana gidemedik ama restoran daha güzel tabii ki. Yemekler de daha güzeldir de çok kalabalık. 92 kişi <laughs> sıra beklemeniz lazım dedi.
Yani biz numaramızı bıraktık yine ama çok kişi vardı.
Adama bugün sıra gelir mi dedim.
Allah büyük dedi yani kısaca. <laughs>
Neyse zaten hani orası ekstradandı. Biz zaten balık yiyecektik, kremalı balık.
Evet.
Ama gelmişken sosyal tesisi de denemek istedik. Yani yemeğini yemedik ama restoran kısmında fast food tarzı şeyler vardı. Ne bileyim, karışık tost denedik, paçanga böreği denedik.
Evet. Pizza yedik.
Pizza menü denedik. Onlar bile yani bayağı doyurucuydu.
Bence Domino's'un pizzasıyla yarışır yani.
Değil mi?
Evet, Domino's'un pizzası gibi.
Ay, bir de bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Gerçekten insana değer verildiğini hissettim orada. Yaşlı amcalar falan gelmiş, hep köfte ekmeği götürüyorlardı. Sahilde güzel deniz havası alıp biraz yürüyelim dedik. Ama Oğuzhan terlemeye başladı bile.
Evet, sıcak çünkü ya.
Ne yapacağız bilmiyorum.
Tam hava serin ama güneş sıcak. Bir de üstüm siyah ya.
Evet, bugün böyle sakin Florya'ya ayırdık.
Evet, Florya.
Yani aslında bugün çok yorulmak istemiyoruz. Çünkü bugün 5. günüm ve ben artık yavaştan yoruldum. <laughs> Çok yer gezdik zaten. Gezmeye de devam ediyoruz.
Ablamın dediği yer burası işte, şey sandalyenizi alıp gelin diyor ya Florya sahil.
Sandalye.
Akşam gün batımı.
Arabayla gelseydik olurdu.
Gün batımında burası çok iyi olur.
Sandalyeyi nasıl taşıyalım aşkım şimdi?
İyi şeyle otobüste. Aa, denize giriyor çocuk.
Otobüsle kendimizi zor taşıyoruz Allah rızası için.
Abartma istersen abartma. Tam balıkçıya gidiyorduk. <laughs>
Tesisten mesaj gelmişti, hemen buraya geldik.
Evet.
Balıkçı iptali.
Dalgasını geçiyordum dedim şimdi 85'e düşmüştür sıra dedim, bizi çağırmayacak herhalde.
<laughs>
Sonra mesaj gelmiş.
Totalde kaç saat sürdü?
1,5 falan aşkım.
Bir tane mantar kavurma ara sıcak söyledik. Bir tane de mevsim salata söyledik. 2 tane şalgam. Daha ana yemeklerimiz gelecek birazdan.
<laughs> Yemeklerimiz geldi. Sevgilim düşüncen nedir? Story Girl iş başında yaptı. <laughs> Evet, tandır çok iyi görünüyor.
Yani görüntüsü güzel görünüyor. Evet, tadına bakalım mı?
Bu da piliç salatamız var.
Izgara. Da pişirmişler bile ama tam pişmiş değil. Restoranın manzarasına bakın. Aşırı iyi. Bayıldım. Beğendin mi?
Evet, tandır çok iyiydi bence.
Bence de.
Tavuğu biraz ekstra söylemiş. Çok.
İyi, onu da yedik ama olsun. Sen aşkım.
Ama et çok iyi.
Aynen. Çok iyi pişmişler. Yedik. Mantar kavurma 55 TL. Mevsim salata 47 TL. Şalgam suları birazcık 80 TL'ymiş.
Ama acaba iki tanesi mi bir tanesi mi?
<laughs> Bence iki tanesi diye düşünüyorum.
Bilemedim.
Kuzu tandır 340 TL.
Piliç ızgarada 130 TL totalde. Bir de iki suyumuz var. Çaylar ikram. 660 TL ödedik.
Evet, 660 TL.
Bence gayet uygun ve lezzetliydi fiyat performans.
Şey çok iyiydi. Tavuk yemeyin, tandır yiyin.
Değil mi? Et yemeği.
Tandır çok iyiydi.
Yani et yemeklerini çok iyi yapıyorlar.
Tavuk da iyiydi ama şimdi etin yanında sönük kalıyor.
Tabii.
Kapat artık. Kapat artık.
Kapat Şahin.
Elimizden böyle.
Şöyle göstereyim. Yarın yeni yerlerde, yeni gezmelerde görüşmek üzere.
Buralardan mı? Evet. Yarın nereye gidiyoruz?
Kanalımıza, bilmiyorum, bakarız evde.
Aa, rotaya bakarız. Subscribe our new YouTube channel.
Kanalımıza Türkçe konuşur musun?
Tabii ki kanalımıza abone olur musunuz?
Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Don't forget to leave a review and subscribe
Sen iyice turist oldun ha.
our new channel.
Mantıklı. Öyle yani, anladınız siz. Görüşürüz. See you.